Kişiye zekat mükellefiyeti ne zaman başlar? Tabi dinin emirleriyle mükellef olabilmek için birinci şart akıl nimetine sahip olmaktır. Akıl nimetine sahip olmayan kimselerin bir mükellefiyetleri söz konusu olmaz. Akıl nimetine sahip olan kişiye ilk mükellef olduğu mesele iman meselesidir. İman etmekle mükelleftir. İman ettikten sonra akıl nimetiyle beraber bülûğ nimeti de eğer ergenliğe erme de verilmişse o zaman bu kimse dinin emir ve yasaklarıyla muhatap hale gelmiştir. Artık namaz mükellefidir. Efendim artık oruç mükellefidir. Zekat mükellefidir. Bu yönüyle zekat mükellefi olmanın olmazsa olmaz iki şartı Hanefi mezhebi açısından akıl ve bülûğ şartının yerine gelmiş olmasıdır. Bundan sonra belli bir zenginliğe sahip olan kimseler o zenginliklerinin içerisinden Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği bir miktarı senelik olarak fakir fukara ile paylaşırlar. Onlara dağıtırlar. Fakir fukaranın sizin mallarınızın üzerinde hakkı vardır diyor Cenab-ı Allah. وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Zenginlerin mallarında fakir fukaranın ister isteyen dilenen olsun, isterse de dilenemeyen mahcup kimseler olsun, bunların hakkı vardır diyor. Binaenaleyh belli bir zenginliğe eriştiğimiz gün, ki bir zenginliğe bir insan nasıl erişir? Ya bir ticaret yapar, ya babadan büyük miktarda bir mal miras kendisine kalır veya bir başka yakınından kalır veya biri hibe eder veya bir yerde bir buluntu vesaire filan çıkartır. Hasılı kelam, ihtiyaçlarımızın üzerinde insanın eğer maaşla çalışan, aylık düzenli geliri olan bir kimse ise bir aylık ihtiyacının üzerinde 80 gram altına denk fazladan bir malı varsa, eğer düzenli bir geliri yoksa bir insanın, bir maaş almıyorsa, o zaman bir yıllık ihtiyacının üstüne 80 gram altına müsavi bir mal varlığı varsa, bu mal varlığının da ticari olmak gibi artıcı olma vasfı taşıyor olması lazım gelir. Ya altın, gümüş gibi bir Para birimi olacak ki bugün bu para birimine borsada işlem gören bütün değerli metaller dahildir. Yani adam borsadan bakır almış, borsadan efendim nikel almış, bilmem ne almış. Bunlar da buna dahildirler. Ama kenarda demiri var. Eğer o demirin ticaretini yapmıyorsa o demirin zekatını vermekle yükümlü değildir. Nihayetinde zaten demir kullanmasa bir müddet sonra paslanıp gidecektir. Ticaretini yapıyorsa ticaret malı olduğu için onun zekatını verecek. Söz gelimi bir kimse bir işletme açtı. Borç harç bir işletme açtı. Bu işletmenin borcu harcı olduğu için zekat mükellefi değildir. Ama bir müddet sonra kar etmeye başladı ve borçlarını temizledikten sonra geriye nisap miktarı dediğimiz 80 gram altını geçen bir miktar sermaye birikti. Bu sermayenin biriktiği gün onun için zekat nisap miktarını doldurduğundan dolayı zenginliğinin oluştuğu gün olarak tayin edilir. Söz gelimi işte 25 Şaban-ı Şerif. Her sene 25 Şaban-ı Şerif geldiğinde zekat mükellefi olarak mal varlığını hesap eder. Çünkü Şaban-ı Şerif diyoruz. Burada esas alınacak takvim hicri takvimdir. Her ne kadar bazı alimlerimiz, fetva kurumlarımız, ticari işletmelerin mali bilançolarını hesap ederken miladi takvim kullanıldığından dolayı 31 Aralık'ı esas alır diyorlar ise de bu belki ticari müesseselerde, tüzel kişiliklerde söz konusu olabilir. %2,5, 40'ta 1 vereceklerine %2,60 veya daha fazla hesap ederek, çünkü hicri takvimle miladi takvim arasında takriben bir 10 günlük fark var. Miladi takvim 10 gün daha fazla çekmektedir. Bu 10 günlük farkı da hesap ederek biraz daha fazla vermek suretiyle hesabı kolaylaştırma cihetine gitseler de bireysel zekatlarımızı hesap ettiğimiz takvim hicri takvim olmalıdır. 25 Şabansa 25 Şaban, 5 Ramazan'da biz zengin olarak tescillenmişsek, ki zengin olarak nasıl tescilleniyoruz? Tekrar edecek olursak, asli ihtiyaçlarımız, evimiz, arabamız, efendim eğer zanaatkar isek, bir sanat erbabı isek, kendi zanaatımızı, sanatımızı, mesleğimizi icra ederken kullandığımız demirbaş malzemelerimiz hariç, eğer 80 gram veya ona muadil bir artan mal varlığına sahipsek biz bu durumda zengin sayılırız ve zekat mükellefi haline geliriz. Binaenaleyh ilk bu zenginlik tescilinin yapıldığı an bir zekat vermek durumunda değiliz ama onun üzerinden bir sene geçtikten sonra artık zekatını vermek durumundayız. Burada yeri gelmişken şunu da ifade etmek lazım gelir ki, bu üzerinden bir sene geçmesi ilk zengin olduğumuz an itibarıyladır. Ondan sonra her servetimize giren malın üzerinden ayrı ayrı bir yıl geçmesi diye bir şey söz konusu değil. Söz gelimi işte az önce söyledik, 25 Şaban'da ben zenginlik limitine ulaştım ve artık zenginler liginde şeriatımıza göre kabul ediliyorum. İlk oraya girdiğim sene zekat mükellefi değilim ama üzerinden bir sene geçtikten sonra malımın zekatını vereceğim. O üzerinden bir sene geçtikten sonra, yani bir sene sonraki 25 Şaban'da zekat vereceğim gün belirlenmiş olduktan sonra 22, 23, 24 Şaban'da benim mal varlığıma gelen ilavelerin de isterse 2 gün önce kazanmış olduğum para olsun, isterse bir gün önce kazanmış olduğum para olsun, onun da zekatını vermem gerekir. Tabii insan zengin olduktan sonra fakirliğe düşebilir. Zenginlik de Allah vergisi, fakirlik de Allah vergisi. Zaten bu bir sene beklenmesinin sebebi zenginliğin onda en az bir sene kalıp kalmadığının tespiti açısından önemlidir. 2 sene, 3 sene böyle zengindi, zekat mükellefiydi, zekatını verdi. Sonra fakir oldu, savaş oldu, sel oldu, deprem oldu. Nitekim yakın zamanda bunları yaşadık. Zenginken fakir hale döndü. Sıfırlandı artık o defter. Şimdi bundan sonra bir daha zengin olursa o zaman yeni tarih onun için devreye girer. Şu kadar var ki bir yıllık oynamalara itibar edilmez. Yani söz gelimi şimdi 1445'in Ramazan-ı Şerif'indeyiz. Bugün itibariyle ben zengin bir insanım. 25 Şaban da benim zenginlik günüm, yani ilk zengin olduğum gün olarak tespit edilmişti. Seneye 25 Şaban'a kadar, yani 1446'nın 25 Şaban'ına kadar aradaki iniş çıkışlar önemli değil.
Evet.
Önemli olan seneden seneye benim bu dönemde zenginliği muhafaza edip edemediğim meselesidir. Eğer 1946 geldiğinde 25 Şaban-ı Şerif'te elde avuçta bir şey yoksa, fakir olmuşsam artık ben zekat verecek durumdan zekat alacak duruma geçmişim demektir. Bundan sonra Allah lütfeder bir daha zengin olmak 5 Recep'te mi olur, 3 Zilkade'de mi olur, 5 Muharrem'de mi olur? O Cenab-ı Allah'ın takdirindedir. Ona göre orada tarih tekrar yenilenir. Fakat yeri gelmişken bir meseleye de burada temas etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Zekat verme mükellefi olmakla zekat alabilme durumunda olmak birbirinden ayrı şeydir. Zekat verme mükellefi olmadığı halde zekat alması yasak olan kimseler vardır. Bunlar da kendisini geçindirebilecek kadar bir mal varlığı ve 80 grama kadar da herhangi bir şekilde kullanmadığı atıl bir mal varlığı varsa bir kimsenin, bu kimseye önce bu mal varlığını temizle, ondan sonra zekata ihtiyacın varsa biz sana zekatını verelim denilir. Ama adamın işte iki tane dairesi var, birinde oturuyor, öbürünü kiraya vermiş. Buradan aldığı kira geliri kendisine yetmiyor. Ben zekata muhtacım diyor. Bu durumda kendisine ikinci daireni sat, onun parasıyla geçin denilir. Geçinemediğin bittiği yerde de ümmeti Muhammed sana zekatlarıyla yardım etsin denilir.